Tatilde pazarlık dönemi, tatilinizin fiyatını siz belirleyin. Burada tatil planlarınızı, bütçenize tam oturan bir şekilde gerçekleştirmeniz için bir kapı açıyoruz. Düşünün, hayalinizdeki otelde konaklamak istiyorsunuz ama fiyatları gözünüzü korkutuyor. İşte tam da burada devreye giriyoruz. Sistemimiz basit. Siz bize fiyat teklifinizi ve tercih ettiğiniz oteli söylüyorsunuz. Biz de sizin için pazarlığa başlıyoruz. Oteller, boş odalarını doldurmak istiyor. Siz de uygun fiyata konaklamak. İki tarafı da memnun etmek için buradayız. Teklifinizi ilettikten sonra, oteller teklifinizi değerlendiriyor. Kabul edilirse, hayalinizdeki tatil bir adım daha yakınınıza geliyor. Tatil planlamanın yeni, akıllı ve ekonomik yolu. Neden daha fazla ödeyesiniz ki? Şimdi deneyin, bütçenize en uygun teklifi verin ve hayalinizdeki tatilin keyfini sürün. Tatiliniz için en iyi pazarlık ortağınızız.